Serhat abi bugün?
Şimdi öncelikle yeni ligimiz hayırlı olsun. Yeni lokasyonunda kazasız belasız, iyi oynayanın kazandığı, kararların etki etmediği maçlar dileğiyle başlayayım ilk önce. Hayırlı olsun hem yönetime hem bütün takımlara. Onun haricinde sıcak bir havada oynandı maç. Sizlerin de takip ettiği gibi kolay gibi gözükse de aslına bakarsan hava şartlarından dolayı gayet zor bir maçtı. Elimizden geleni yaptık. Kendi takımımız olarak ilk maç olduğu için galibiyetle başlamak çok önemliydi. Eksiklerimiz var. Henüz kadroya katılmayan arkadaşlarımız var ama elimizdeki kadroyla da neler yapabileceğimizi bugün bir kez daha gösterdik. Stoperlerin 2 gol attığı bir maçta neyi konuşmamız gerektiğini daha da fazla bilmiyorum. Kendimizce bir takım çıkarımlar yapacağız. Gereğini ise kaptanlarımız yapar. Tekrardan tüm takımlara hayırlı olsun. Kazasız belasız bir maç geçti. En önemlisi oydu. Bir arkadaşımız gerçi sakatlandı. Rakip 6 kişiydi. Centilmence mücadelelerinden ötürü onları da ayrıyeten çok kutluyorum. Başka da aklıma gelen bir şey yok.
Peki Serhat abi, bugün takımın sence en iyisi kimdi? Nasıl bir yorum yaparsınız?
Bugün takımın en iyisi, her şeyden öte her daim en iyisi olan Kemal. Stoperdeki partnerim Kemal Kurban.
Bravo kaptan.
Bu takım için her şeyini veren bir oyuncu. Çok şükür ki öyle bir oyuncuya sahibiz yıllardan beridir. Onun haricindeki tüm arkadaşlarım değerli bizim için. Gol kaçıran da gol atan da kalecimiz dahil olmak üzere. Ya biz bir aileyiz. Takımı geçtik artık. Aile kavramını yerleştirmiş bir aileyiz. Kaç sezondur Türkiye'deki, İstanbul'daki tüm halı saha liglerinde adı sanı belli olan, bir geçmişi olan, bir marka değeri olan bir takımız. Onun ağırlığı var üzerimizde. Tabii ki onu kaldırmaya çalışan topçularla yolumuza devam ediyoruz. Daha iyi olacağız. Buna emin olabilirsiniz. Başka da bir şey aklıma gelmiyor kardeşim.
Peki Serhat abi, çok teşekkür ederim. Tekrar başarılar diliyoruz sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun herkese.
Teşekkürler.